Avrupa'da vizesiz gidebildiğimiz çok az ülke var. Gidebilmek için Schengen denen bir vize gerekiyor. Yıllarca Avrupa duy sesimizi, bu gelen Türklerin ayak sesleri dedik. Hakikaten öyle oldu yani. Ayak seslerimizi duyuyorlar sadece. Bizi gören yok. Hele bir de evli bir erkekseniz iki üç arkadaş. Hadi kanka gel bu hafta sonu yurt dışına bir yerlere gidelim falan. Mümkün değil yani. Onun için Schengen de yetmiyor. Yengen vizesi almanız gerekiyor. Skeci ben yazdım. Yengen vizesi geliyor. İyi seyirler. Beyler, benim sizinle yurt dışına gelme şansım yok. Siz gidin oğlum. Kurtarın kendinizi. Ben evliyim. Sizi yavaşlatırım.
Sen laflara bak, laflara. Oğlum geçen ay gittik, ona bir şey demedi.
Geçen ay gittik. Nereye gittik? Sapanca'ya kahvaltıya gittik.
E tamam oğlum, bu sefer de Avrupa.
Hiç fark yok değil mi? Ha Sapanca, ha Viyana. Değil mi?
Buldum. Turneye gidiyoruz oğlum.
Üç kişi.
Doğru, sayımız çok az, dikkat çekeriz. Şey yapsak, Yılmaz Hoca'yı çağırsak. Hocam, Viyana, üçümüz. Bıyık altı, sert bakış.
Hayatımda duyduğum en çirkin davet. Üç erkekle ne yapayım lan ben ya?
Derdi kesin yani.
Büyük ihtimal. Ben artık
Bu yersiz interaktiften sonra skeci devam edebilirsiniz.
ben artık ekipte yokum, başka bir şey düşünelim.
Bu iş yatar abiler.
Yatar mı?
Yatar abi.
Ne demek yatar ya? Gezgin Erkekler Kulübü ruhuna ne oldu Atakan? Ha? Oğlum hani baskılara boyun eğmeyecektik? Hani biz senede iki kere tatile çıkacaktık? İlişkimiz monotonlaştı, farkında mısın?
Farkın şu hareketlere bak. Çok özür dilerim ya. Suç <laughs> bende, sizde değil. Safa özür.
Aynen öyle. Suç sende birader. Bak o karına yaptığın şeylerin, o ilginin, alakanın yarısını bize yapsan bu böyle olmaz da.
Ya oğlum saçma sapan konuşmayın ya. İzin alamam diyorum. Neden anlamıyorsunuz ya?
Hala izin diyor ya. Hala izin diyor. Ben anlamıyorum. Ne bu izin ya? Kiloyla mı satılıyor ya? Ne oğlum bu? Bir bana sorsana izin ne diye.
E, izin ne kardeşim?
Bilmiyorum. I don't know. Hiçbir dilde karşılığı yok oğlum. Sen karının elinde hamur olmuşsun ya. Bak ben bugüne kadar Yelda'dan ne zaman izin aldım biliyor musun? Düşüneyim. Hmm. Hiçbir sonuç bulunamadı. Almadım.
Ya tamam abi. Siz gidin ben siz. Salın beni bir ya. Bir salın ya. Allah Allah. Gidin.
İstemiyorum.
Ya bir sakin olun ya. Bir sakin olun ya. Arkadaşlar bakın eğer rahat olursak tereyağından kıl çekmemize bile gerek yok ya. Zaten sanıldığı kadar kolay değil tereyağından kıl çekmek. Bir kere elini yağa bandırıyorsun. Cımbızla çeviriyorsun. Şöyle bu konuyu bir yere bağlayamayacağım. Ama siz bana müsaade edin, ben bu işi çözeyim ya. Rahat ol, temkinli ol, bana bırak.
Tamam. Aa.
Ama e, maalesef işte düğün salonuna tekneyle yanaşmanıza imkan yok. E, e çünkü salon ikinci katta. Evet. E, konsept ne, ne var aklınız? Malkoçoğlu konsepti. Tamam, damat e, davetlerin üstüne ikinci kattan atlıyor. Güzel. A falan gelse A da gerek yok. Güveniyorsunuz eşinize. Ne güzel. Tamam, ben e, notlarımı aldım, sizi arayacağım. Oldu. İyi akşamlar. Haberleşmek. Hoşça kalın. Ay kendimi keseceğim. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Oturun.
Sus ya.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya ne güzel ya. Yenge e, hoş geldin. Nasılsın?
Vallahi iyi değilim canım.
Aa, Allah iyilik versin.
İyi değilim diyorum Safa.
Ha, hay Allah iyiliğini versin o zaman ya.
<laughs> Şakalara bak. Sonra skecim niye seçilmedi?
Sen özelimizi karına mı anlatıyorsun birader?
Yok oğlum öyle bir şey, saçmalama ya.
Tamam oğlum bir sakin ol ya, geç şöyle. Yenge Safa'yı biliyorsun ya, aynı şeyler işte. Sen bir sorun var dedin. Ne varsa biz çözeriz ya.
Yok, yok yok sorun değil.
Bir, bir sorun varsa biz çö- çözeriz değil mi kanka?
Hayır, öyle bir şey değil yani.
Bir sorun varsa çözmeyecek kişi biz değiliz.
Değil, ha...
Biziz değil mi kanka çözecek kişi? Bak eğer bir sorun...
Değil, öyle... Evliya bir dur. Yok bir sorun yok. Ben sıkıldım sadece ya. Sonuçta sabahtan akşama kadar düğünüydü, kınasıydı, bilmem neydi. Çeşit çeşit insan geliyor. Kolay bir şey değil ki. Ya son üç saattir bir kadınla uğraşıyorum. Geldi, düğün için salon seçtik. İşte yemekli mi olsun, yemeksiz mi olsun, et ürünü mü, deniz ürünü mü? Yok gerbera mı, lilyum mu? Her şeyi konuştuk düğüne dair. Baştan sordum, benim hatam. Dedim ki düğün ne zaman yapmayı düşünüyorsunuz? Kadın daha düğün yok dedi.
Aa manyak.
Ya dedim bari nişanlınız gelseydi hani belki bir fikir verir diye. Nişanlım da yok dedi kadın.
Şizofren ya.
Ya.
E niye öyle demiş?
Evrene mesaj gönderiyormuş. Ya. Hayır ben de gönderiyorum mesela hani artık bir tatil, tatil, tatil ama yok yani benim acil bir tatile ihtiyacım var Atakan.
De- değil mi? Ee, insanın bazen böyle başını öyle alıp gidesi geliyor ya.
Ya değil mi, değil mi? İşte birileri de bana yurt dışına tatile gideceğiz diye söz vermişti ama ee, nerede?
Nerede?
Ne nerede?
Nerede dedin ya onu diyorum.
Ben onu mu diyorum?
Sen ne diyorsun ya?
Ya tatile gidecektik onu diyorum.
Sen nereden biliyorsun?
Neyi?
Yok.
Siz bir şey mi içtiniz?
Ben bir su alırım yenge.
Hasbinallah, beni buluyorlar. Tamam dur getireyim.
Oğlum ben çok gerginim ya.
Fark ettim onu.
Ya oğlum bir sakin olsanıza ya. Bir sakin olun, ben çözeceğim diyorum ya. Bakın tatlı dil yılana uzaktan hoş gelir diye boşa dememişler.
Emin ol dememiştir. O nasıl laf ya? Ya oğlum ya, vallahi bak kızla bir tatile bile gidemedik balayından sonra. Ben şimdi nasıl diyeyim hadi biz çocuklarla gidiyoruz diye ya.
Oğlum adama kendini nasıl suçlu hissettirdi ya. Bak oğlum ben kendimi en son ne zaman suçlu hissettim biliyor musun? Düşünüyorum. Hiçbir sonuç bulunamadı. Hiç. Çünkü hissetmedim.
Ben buldum. Aha, geldi aklıma. Şimdi ben Zeynep'im, tamam mı? Sen de benden izin alıyorsun.
Ya saçmalama, tiyatro mu yapacağız burada şimdi ya?
Ya oğlum kendini bir olaya ver ya.
Oğlum ne var bu?
Adama bir yardımcı ol ya.
Hayır.
Ya oğlum duyacak şimdi saçma sapan hareketler.
Skeç çalışıyoruz, skeç. Üç, iki, bir skeç finali.
Hadi gel şöyle gel, gel. Ben Zeynep'im, izin alacağım benden. Pratik yapacağız hadi.
İyi tamam. Ee, hayatım biz çocuklarla Avrupa turuna gitmek istiyoruz.
Hangi çocuklarla gideceksiniz?
Oğlum böyle bir kadın mı var ya? Sen buna cevap verir misin ya? Ben bununla aynı ortamda bulunmam oğlum. Düzgün bir kadın mı?
Doğru söylüyor. Tamam, baş bak, baştan yapıyoruz. Şimdi gireceğim buraya.
Hayatım e, biz çocuklarla Avrupa turuna gitmek istiyoruz.
Hangi çocuklarla gideceksiniz acaba?
Güzel değil mi?
İşte e, ben Evliya Safa.
<laughs> Ne kadar güzel ya. Peki bir şey soracağım Atakan. Ben bu e, tatil planının tam olarak neresindeyim?
Dışındasın yani. Biz öyle beraber gidelim dedik.
Çok güzel ya. <laughs> Evliya duyuyor musun?
Efendim yenge?
<laughs> Duyuyorsun değil mi? Çok güzel. Ee, kaç gün peki?
E, üç günlüğüne işte. E, evet.
Üç gün. Üç koca gün Atakan. Üç koca gün. Atakan yirmi dört saatten üç gün ne yapar?
yetmiş iki saat.
yetmiş iki saat boyunca ben bu evde tek başıma kalacağım Atakan. Tek başıma kalacağım. Sana bir şey soruyorum bak, her şeyi geçtim. Ya ben düşersem bu evde? Ya bir yerime bir şey olursa? Ya beni kaçırırlarsa? Bunları düşündün mü hiç?
Ha, hayatım seni kim nasıl kaçırsın ya?
Evliya!
Yenge.
Duyuyorsun değil mi? Ben kaçırılacak bir insan değilmişim. Duydun değil mi? Allah senin cezanı versin. İnşallah, inşallah o uçağınız düşer de kara kutunuzu bile bulamazlar. İnşallah!
Ya sen hayatım tövbe tövbe nasıl konuşuyorsun? Kara kutunuzu bulamazlar falan ne?
Bana sesini yükseltme! Bana sesini yükseltme!
Ya, ya bu nasıl bir... Ya sen nasıl bir... Bunlar nasıl hareketler? Bunlar nasıl hareket?
Çok güzel hareketler! Allah belanı ver!
Ya bir dur, ne yapıyorsun ya?
Bu izin işi yatar, ben size söyleyeyim.
Lan, lan oğlum baştan söyleseydin dayak yemezdik en azından ya.
Yerdin, yerdin, kesin yerdin.
Ya beyler, ya bu, bu, bu ne ya? Oğlum bir sakin ol, otursana ya. Bir sakin ol ya. Atakan, bak üniversiteden beridir bu kızla berabersin. Aldatma var mı?
Yok.
Yalan var mı?
Yok abi.
Yasa dışı mezbaha faaliyetleri?
Yok oğlum öyle bir şey.
Orada bir tekledin. Tekledin oradan.
Soruyu anlamadım abi. Yok öyle bir şey. Allah Allah.
Bak oğlum benim dedemin bir lafı vardır. Der ki papaz her gün kebap yemez.
Pilav değil mi lan o?
Hakkari'de öyle diyoruz kanka ya. Eti seviyoruz ya, yöresel faktörler falan.
Ha.
Neyse konumuz o değil. Bana bırakın, sadece arkamda olun tamam mı? Ben çözeceğim diyorum ya. Ben çözeceğim.
Ee, yani biz bence şu Malkoçoğlu damada yine bir ağa bir şey gerelim de adam şimdi düşer, karpuz gibi patlar. Onunla e, yani sonra siz ihmal ettiniz olur, davalık olmayalım. Tamam. Tamam sen mail atarsın bana. Oldu, görüşürüz canım.
Şöyle yatalım, rahat edelim. Kimler rahat etmiş bay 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 bay.
Ya sizde bir haller var ama hadi hayırlısı.
Yok ya ne hali ya. Ne hali ya. Ee, şimdi Zeynep'ciğim, biliyorsun ki Atakan'la bir buçuk yıldır evlisiniz. Ya gönül isterdi ki bu iş hiç olmasın.
Efendim?
Yani geç oldu, güzel olmuş manasında.
Ee, o laf öyle değildi ama neyse. Ee.
Ee, evet. Şimdi evlilik kurumu iki insanın birbirine aşkla bağlandığı, kadının temizlik yaptığı, yer yer mutfaktan çıkamadığı, erkeğin dırdır çektiği, takısıydı, kınasıydı, halasıydı, dedesiydi böyle saçma sapan ne olduğunu anlamadığımız kendiliğinden bitmiş. Siz niye evlendiniz ya? Ne evlendin? Bununla niye evleniyorsun? Ne evli?
Tamam. Ee, e, e, şimdi biz e, üç kişiden fazla, dört kişi olunca tabii hani böyle bir topluluk önü falan gibi düşündü. O biraz heyecan yaptı. Şimdi ben devam etmek isterim. Şimdi her şeyi baştan anlatıyorum. Şimdi yengecim biliyorsun bizim Avrupa hevesimiz e, Osmanlı'ya kadar dayanıyor.
Şimdi biz Eflak'la Boğdan'ı topraklarımıza katınca dönemin Macar kralı Layoş diyor ki benim adımın diyor Layoş.
Ay içim şişti. Atakan ne oluyor?
Harbiden Atakan ne oluyor ya? Ya sabahtandır böyle bir laf gevelemeler falan.
Yani bir diken üstü haller bir şeyler be.
Ha, sen bir şey...
Artık...
Pardon, bir şey mi diyeceksin?
Pardon, lütfen, lütfen.
Yok, sen söyle.
Söylüyorum. Yani bir şey soracağım. Ne oluyor ya?
Ben de bir şey sorabilir miyim? Ne oluyor ya?
Ben size göstereceğim ne oluyor. Geç şöyle. <clears throat> Geç, geç, geç.
Ee, ee, <clears throat> şimdi e, hayatım, e, sana söylemem gereken bir şey var.
Evet.
Acaba hiç söylemesem ya?
Safa bilmesi gerek.
Siz de bir an evvel söylemezseniz ağzınızın orta yerine bir tane çakacağım bilmeniz gerek. Bak uzun ama mantıklı cümleler kurmaya başladım. Atakan bilir. Zira daralınca böyle oluyor.
<clears throat> Tamam, tamam, ee, söylüyorum. Hayatım, e, biz gidiyoruz.
Ne, nereye? Ya biz, biz derken ben dahil biz mi? Ben siz biz mi? <laughs> Ben siz biz nasıl oluyor onu da bilmiyorum ama.
Ee, sensiz biz.
Öyle mi?
Evet.
Döndüm soruya. Nereye?
Beyler ben söylüyorum. Ee, hakkınızı helal edin. Helal olsun. Öteki tarafta görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Ee, hayatım, e, biz çocuklarla üç günlüğüne Budapeşte, Viyana, Prag turuna gitmek istiyoruz.
Daldınız. Derin, derin daldı değil mi?
Derin daldı.
Tüpsüz daldı bir de.
Siz
Biz.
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 birlikte
Birlikte.
Birlikte.
Avrupa turuna.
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 Kimin fikriydi bu?
Atakan'ın.
Atakan'ın. Net Atakan'ın yani. Bizde öyle bir şey yok.
E, benim fikrim mi? Ulan oğlum ben size ne zaman dedim? Ben size ne zaman dedim hacı Avrupa'ya gidelim diye? Sen bana demedin mi hacı gidelim diye?
Hacı ben mi dedim? Ben mi dedim hacı ben mi dedim? Yenge ben dedim ki günübirlik dedim Adana'ya gidek dedim. Bici bici yiyek geri dönek yenge dedim.
Esas be dedi be. Oğlum benimki niye roman oldu ya? Ben normal devam ediyorum. Yenge olur mu öyle şey ya? Ben söyledim. Yelda tuvalete gitmeme bile izin vermiyor. Gidemediğim günler var biliyor musun?
Hayatım aslında şöyle yani durum o kadar da şey değil yani.
Yok ya aslında bu süper bir fikir biliyor musun?
He?
Ne var?
Ne?
Yani aslında e, güzel fikir de şeyi anlamadım. Madem böyle program yaptınız, Orta Avrupa mı? Yani Amsterdam'a falan gitseydiniz ya.
Amsterdam mı? Vay Amsterdam ya. Ya sen ciddi misin Zeyno?
Ciddiyim tabii. Ya bunun için mi bir saattir böyle debelendiniz burada? Ha?
Yani ne bileyim sen şey yapmazsın diye ben.
Ne yapmam diye? Ya tamam ben yoğun çalışıyorum ama ben biliyorum sen beni düşünüyorsun. Ayrıca siz de çok yoğun çalışıyorsunuz. Ne yapayım tamam.
Ya yenge be! Yenge! Yenge! Bal damlıyor ağzından. Helal be.
Sana bir şey diyeyim mi? Evliliğe olan inancımı yeniden kazandım.
Ha?
Evliliğe olan inancımı yeniden kazandım.
Ha.
Bu kızı kaçırmıyorsun.
Ya sen şimdi izin verdin gidebilirim değil mi?
Ay izin mizin ne? O ne biçim laflar öyle ya? Biri de şey sanacak. Ne o izin nedir? Kiloyla mı satılıyor?
Aa.
Aa kilo dedi. Benim kafa. Kilocu Yaşar seni ya. Oğlum kilo dedi ya.
Aynı sen lan.
Aynen ya.
Ya tamam evlendik diye hayatı birbirimize zindan mı edelim yani?
Değil mi?
Ya ayrıca kendine güven konusunda master degree'm var biliyorsun. Onun için rica edeceğim beni böyle egosantrik hanımlar gibi lanse etmeyin sana. Hadi gidin, gezin, eğlenin. Benim için de eğlenin tamam mı?
Ya.
Ya aşkım benim ya.
Sen çok şey yapma da.
Merak etme zaten üç gün kalıp geleceğiz.
Tamam hadi ben şimdi rahat bir şeyler giyeceğim. Ee, çay demleyeyim mi istiyor musunuz?
Vallahi iyi olur ya.
Vallahi iyi olur. Yalnız çaylar sallama olmasın.
Asla.
Şakayı anlamadım.
Gidiyoruz oğlum.
Oğlum gidiyoruz lan, gidiyoruz.
Tamam tamam delikanlı oğlum.
Gidiyoruz lan.
Tamam lan tamam dur tamam.
Sıkıntı yok oğlum, gidiyoruz lan.
Dur.
Şişt, bir şey soracağım.
Kardeşlerimize.
Ben size ne dedim? Ha? Ben ne dedim size?
Bak bak.
Ben bu işi çözerim dedim.
Al.
Ne dedim? Ben bu işi çöze...
Nereye çözüyorsun lan? Oğlum daha iki lafı bir araya getiremedin lan şurada.
Tarih dersinden olan şey... Sen ona Eflak Eflak Boğdan ne lan tarih dersi veriyorsun?
Ne oldu oğlum?
He?
Düzeldi düzeldi tamam.
Allah Allah.
Oğlum boş konuşmayın lan. İkinizden de bir cacık olmaz oğlum. Ben bakma izin mizin hepsi hikaye yani. Maksat gönlüne hoş olsun diye. <laughs> Biz bir Budapeşte'ye gidemeyeceğiz mi? Bu da mı peşte?
Delikanlı.
Aşkım ben şimdi baktım oralarda buzmuş. Ee, sen onun için böyle kalın bir şeyini al yanına ama kapalı yerde oturursun falan. Üşüme çıkınca şunu da hani tişörtmüş. Bak bu sana çok yakışıyor. Brunch falan olur giyersin ya da parti marti falan olursa ya da ben ne yapayım biliyor musun? Hepsini vereyim sana. En iyisi sen içinden seç artık ihtiyacı olan birine verirsin giymediğin varsa içinde. Ah. Ee, tamam dolap hazır boşaldı benim eşyalar çoktu zaten onları geçireyim ben. İyi tatiller. Sonra görüşürüz.
Bak bakayım şu sana olur mu?
Kanka bu large, ben small giyiyorum.
Pardon, bunu unuttum.
Benim bavulum değil bu. Şey, ne yapalım o zaman?
Gitmeye kanka ya. Zaten bir şey değil mi? Avrupa'da başımıza bir şey bir şey gelirdi. Bir yerde bir şey bir şey... Sen bir şey diyordun kanka ya.
Cumalı kızık.
Ha.
Ha. Günübirlik gidip gelelim.
Günü bilir.
Olur olur.
Güzel. Cumalı kızı güzel.
Orada ya bir şey soracağım. Orada bir dizi çekiliyordu eskiden. Neydi o?
Kınalı Kar.
Ha.
Güzel dizi, güzel dizi.
Güzel dizi.
Çok güzel dizi.
Çok güzel ya. Şey vardı.
Çok güzel dizi.
Kamber vardı falan. Sucuklu kuru fasulye diye geziyordu.
Aynen öyle. Zalım adam vardı kızla evlenen.
Aynen. İyi güzel diziydi
Güzel dizi.
Güzel.
ya.
Güzel.
Ben şeye üzüldüm ya. Benim Schengen vizesi vardı. Ona üzüldüm.
Schengen bende de vardı da işte. Yengen vizesi olmayınca.
Notu duyalım, ne diyorsunuz? Reaksiyon bolluğundan aslında zil de çalınır da. Çalınır mı? Aferin. Begüm öbür skece mi hazırlanmaya gitti?
Evet hocam.
Evet. Okey. Bir kere skecin ismi çok güzel. Yengen vizesi. İsimler önemlidir. Yani bir şeyin ismini bulamamışsanız siz muhtevayı da bulamamışsınız demektir. Çok iyiydi. Bu üç gerzek çok yıllardır sanki seyrettiğimiz bir televizyon komedisinde oynayan üç gerzek gibi. Duvarım bu tutmazsa bu üçüne bir şey yapalım. Ee, seyirci ilginç bir şekilde, yani sizden bahsediyorum. Alkışladınız. Orada bitse miydi sizce? Acaba? Dur yavrum. Uyku saati geçti tabii. Bitse miydi? Ne diyorsunuz? Yani kadın çok güzel bir davranış sergilemişken. Ama hangisi gerçek? He? Ben de görmedim. Doğrusu o mu? Yengen vizesi olmazdı evet ama ilginçti yani seyirci o davranışı onayladı. Sonra kadından bir gıcık oldu sanki. İncede. Güzel skeçti. Çok da güzel oynadınız. Aferin. Çok güzel hareketler devam ediyor. Aferin çocuklar. Ç, Ç, G, H bir skeç.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.